Kızlar, dünyanın en güzel kızlarını görmek ister misiniz? Hayır mı? Kamera vardı orada. Niye hayır dedi? Arkandaydı diyecektim de. Sağ ol.
Dünyanın en güzel kadınını görmek ister misiniz? Dünyanın en güzel kadınını görmek ister misiniz? Rica ederim.
Abi dünyanın en karizmatik adamı ya. Şuna bak. Dünyanın en karizmatik adamı.
Dünyanın en zarif kadınını görmek ister misiniz? En zarif, dünyanın en zarif kadını. Arkanızda size bakıyor. Şu an arkanızda. <laughs> Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Ee, dünyanın en güzel kadınını görüyor musunuz?
Dünyanın en tatlı çiftini görmek ister misiniz? Harbi mi? En tatlı kuzenini görmek <laughs> ister misiniz? Bak arkada çünkü size bakıyorlar. Eee, hani rica ederim.
Şimdi bak, dünyanın en karizmatik adamı görüyor musun? Şurada bak, dünyanın en karizmatik adamı.
Pardon. Dünyanın en tatlı çifti arkanızda şu an.
Evet evet gidiyor değil mi? Ben gördüm var.
Size yok yok işte şurada.
Aynen aynen, ben de ondan bahsediyorum zaten.
Evet, böyle şakalar falan.
Merhaba. Dünyanın en güzel kızlarını görmek ister misiniz? Pardon.
Amca, dünyanın en karizmatik insanını görmek ister misin?
İsterim.
Arkanda duruyor bak, sana bakıyor şu an. Bak sana, <laughs> sana bakıyor. <laughs> Sana bakıyor nasıl? Süper. Eyvallah. Pardon. Şey, dünyanın en tatlı çifti arkanızda size bakıyor.
Abi bakın, arkanızda dünyanın en delikanlı adamları duruyor.
O kim ya?
İyi bak abi.
La ben bunu tanıyorum bizim köy. Lan kim lan bu?
Eyvallah, sağ ol.
Dünyanın en yakın arkadaşları bakın arkanızda. Bakın bir, bir bakın. Halil biraz aşağı indir. Evet, aynayı indir indir indir. Çok sağ olun.
Dünyanın en tatlı arkadaşlarını görmek ister misiniz? Bakın size bakıyorlar. <laughs> İyi akşamlar.
Merhaba arkadaşlar. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Buradan da abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz yorum atıp paylaşmayı sakın unutmayın.
Bizi ayrıca Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz.
Yukarı çek. Yukarı çek.